Şu an beni izlediğiniz cihazı düşünün. Telefonunuzu, tabletinizi, bilgisayarınızı. Onlar hayatınızı organize eden, banka hesaplarınızı koruyan, tüm sırlarımızı saklayan kahramanlar. Peki ya size bu kahramanların ömrünün dolmak üzere olduğunu söylesem? Bugün sadece bir teknolojiden değil, tüm dijital çağın kaderini değiştirecek bir güçten bahsedeceğiz. Kuantum bilgisayarlar. Bu öyle bir güç ki bir problem çözme yarışmasında dünyanın en hızlı bilgisayarının 10.000 yılda çözeceği bir problemi o sadece 200 saniyede bitiriyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu anki internet güvenliğimizin, banka şifrelerimizin, ulusal sırlarımızın dayandığı tüm o kırılmaz dediğimiz kilitler bu canavarın karşısında bir gecede açılabilir. Hazırsanız bir devri kapatıp yeni, ürkütücü ve inanılmaz bir çağa adım atıyoruz. Kuantum bilgisayarların gizemli ve heyecan verici dünyasına hoş geldiniz. Hadi cep telefonunuzun içine gidelim. Orada milyarlarca minicik anahtar var. Bu anahtarlar elektriği geçirip geçirmeyeceğine göre sadece iki şeyi temsil ediyor. Sıfır kapalı veya bir açık. Biz buna bit diyoruz. Biz yıllarca bu transistörleri küçülttükçe küçülttük. Artık o kadar küçüldüler ki neredeyse tek bir atomun büyüklüğüne ulaştılar. Daha fazla küçülmek ne demek biliyor musunuz? Fizik kurallarının değişmesi. Atom altı parçacıklar devreye girmeye başlıyor. Ve 0 ve 1 mantığı artık çalışmıyor. Klasik bilgisayarlarımız doğanın kendisi tarafından bir duvara toslamış durumda. İşte tam bu duvara tosladığımız anda kuantum bilgisayarlar sahneye çıkıyor. Onlar elektriğe değil, atom altı parçacıkların tuhaf özelliklerine dayanıyor. Bu gücün ilk kanıtı 2019'da Google'dan geldi. Sycamore adını verdikleri bir kuantum işlemci geliştirdiler. Yaptıkları testte Sycamore'un 200 saniyede bitirdiği bir görevin o dönemdeki en güçlü klasik süper bilgisayarlarda 10.000 yıl süreceğini iddia ettiler. Bu sadece hızlı olmak değil, klasik teknolojiyi geçersiz kılmak demekti. İşte bu an kuantum üstünlüğü olarak tarihe geçti. Yani kuantum artık resmen klasik sistemlerden daha iyi. Hatta bu rekor 2024 yılında 100 kat daha iyileştirildi. Düşünün, teknoloji ne kadar baş döndürücü bir hızla ilerliyor. Peki bu kuantum gücü bizi neden endişelendirmeli? Çünkü şu anki tüm dijital güvenliğimiz, banka şifrelerimiz, devlet sırları, e-postalarımız kırılamaz kabul edilen şifreleme algoritmalarına dayanır. Özellikle RSA dediğimiz teknolojilere. Bu şifreler klasik bir bilgisayarın kırmasının milyonlarca yıl sürmesi gereken devasa matematiksel bulmacalardır. Kuantum bilgisayarlar Shor algoritması sayesinde bu bulmacaları dakikalar içinde çözebilir. Bu, internetin güvenliğinin temel direklerinden birinin yıkılması demektir. Bir zamanlar şifreleri kırmak için 20 milyon kuantum birimi gerekeceği düşünülürdü. Şimdi ise bu sayının sadece 1 milyon olabileceği konuşuluyor. Bu yüzden hükümetler ve teknoloji devleri şimdiden post-kuantum kriptografi adı verilen kuantum bilgisayarların bile kıramayacağı yeni şifreler geliştirmek için yarışıyor. Bu sadece bir teknoloji yarışı değil, küresel güvenlik yarışı.
Kuantum bilgisayarları bu kadar güçlü yapan o sihirli şeye yakından bakalım. Yani kübite. Klasik bit ya sıfırdır ya da 1. Bu kesindir. Ama kübit, kuantum fiziğinin tuhaf bir kuralı sayesinde aynı anda hem 0 hem de 1 olabiliyor. Biz buna süperpozisyon diyoruz. Şöyle düşünelim. Normalde bir parayı atarsınız, ya yazı çıkar ya da tura. Kuantum bilgisayarlarsa o parayı havada aynı anda hem yazı hem de tura olarak tutabiliyor. Bu ne işe yarıyor? Eğer 100 klasik bitiniz varsa 100 olası durumu kontrol edersiniz. Ama 100 kübitiniz varsa 2 üzeri 100 kadar olası durumu aynı anda hesaplayabilirsiniz. İşte bu üstel artış kuantuma inanılmaz bir hız kazandırıyor. Kübitlerin ikinci süper gücü ise dolaşıklık. Einstein buna uzaktan gizemli etki demişti. Dolaşıklık, iki kübitin aralarındaki mesafe ne olursa olsun birbirine sihirli bir şekilde bağlanmasıdır. Eğer iki kübit dolaşıksa siz birini ölçtüğünüz anda diğerinin durumu da anında belirlenir. Bu, kuantum bilgisayarların bilgiyi sadece tek tek değil, ortak bir sistem olarak devasa bir paralel ağda işlemesini sağlıyor. Peki bu devasa güç laboratuvarlardan çıkıp hayatımıza girdiğinde ne olacak? Şu anki bilgisayarlar yeni bir ilaç molekülünü veya daha verimli bir pil malzemesini atom düzeyinde tasarlamada yetersiz kalıyor. Çünkü moleküllerin kendisi kuantum kurallarına tabidir. Kuantum bilgisayarlar kimya ve malzeme biliminde atomları birebir simüle edebilecek. Bu bize kanser ve Alzheimer gibi hastalıkların protein yapısını doğru simüle ederek yeni ilaçların keşif süresini yıllardan haftalara indirebilir. Lityum iyon pillerinden çok daha verimli, çevreci ve dayanıklı yeni pil teknolojileri örneğin elektrikli araçlar için tasarlanabilir. Gelelim kuantum bilgisayarlarında yapay zekaya. Yapay zeka ne kadar zeki olursa olsun hala verilerdeki bazı karmaşık desenleri bulmakta zorlanıyor. İşte bu noktada kuantum makine öğrenimi devreye giriyor. Kuantum bilgisayarların paralel hesaplama yeteneği sayesinde kuantum makine öğrenim algoritmaları devasa veri setlerindeki en karmaşık ilişkileri bile saniyeler içinde çözebilecek. Bu, yapay zekanın öğrenme hızını arttıracak ve daha isabetli tahminler yapmasını sağlayacak. Eğer bu sistem olursa bir yapay zeka trafik akışını, tedarik zincirindeki tüm aksaklıkları veya bir finansal piyasadaki riskleri anlık olarak kusursuzca hesaplayabilir. Bankalar ve yatırım fonları karlarını en üst düzeye çıkarmak için trilyonlarca hesaplama yapar. Kuantum bilgisayarlar en ufak bir belirsizliği bile hesaplayarak portföy riskini sıfıra yakın bir seviyeye indiren optimizasyonlar yapabilir. Bu, finans dünyasında devrim niteliğinde bir kesinlik demektir. Peki bu devasa teknoloji yarışı sadece süper güçlerin tekelinde mi? Hayır. Türkiye'de bu treni kaçırmamak için büyük adımlar atıyor. Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarı olan QuanT, Quantum Computer of Top ETÜ, 2024 yılında Top ETÜ tarafından tanıtıldı. Bu, ülkemizin teknoloji devleri arasına yükselmesi yolunda atılmış tarihi bir adım oldu. Aksaray Üniversitesi gibi üniversiteler kuantum belleklerin geliştirilmesi ve kendi kuantum bilgisayarlarını üretme hedefiyle TÜBİTAK projeleri yürütüyor. Aselsan gibi kurumlar ve birçok üniversite bu teknolojinin savunma sanayi ve ulusal güvenlik açısından stratejik önemi olduğunun bilincinde ortak çalışmalarını sürdürüyor. Türkiye bu yarışta hem bilimsel hem de stratejik olarak var olduğunu gösteriyor. Gelelim kuantum ışınlanma konusuna.
Önceki videolarımda biraz konuşmuştuk bu konuyu biliyorsunuz. Bilim kurgu filmlerindeki gibi bir anda bir yerden kaybolup başka bir yerde mi belireceğiz? Şimdilik hayır. Ama kuantum ışınlanma sayesinde bilgi ışınlanabilir. Nasıl mı? Işınlanan sizin fiziksel bedeniniz değil, atom altı parçacıkların taşıdığı bilgidir. Temeli az önce bahsettiğimiz dolaşıklık fenomenine dayanıyor. İki dolaşık parçacık arasında bilgi anında ve mükemmel bir güvenlikte aktarılabiliyor. Bu ışınlanma kuantum interneti denilen kırılması imkansız bir iletişim ağının temelini atıyor. Bilgi kopyalanamayacağı için siber saldırıya uğraması teknik olarak mümkün olmayacak. Peki tüm bu anlattıklarımız ne zaman gerçekleşecek? Evimize kuantum bilgisayar gelecek mi? Muhtemelen hayır. Kuantum bilgisayarların çalışması için mutlak sıfıra yakın derecelerde, yani eksi 273 derecelerde soğutulmaları gerekiyor. Bu evlerimizde bulundurabileceğimiz bir şey değil. Kuantum gücü büyük ihtimalle bizlere bulut bilişim aracılığıyla ulaşacak. Yani uzaktaki dev bir makineye internet üzerinden bağlanıp onun gücünü kullanabileceğiz. Fizikçiler için zaten faydalı olan bu teknoloji birkaç yıl içinde kimya ve malzeme araştırmaları için vazgeçilmez olacak. Kriptografideki büyük kırılmanınsa belki 10 ile 20 yıl içinde gerçekleşmesi bekleniyor. Yani merak etmeyin, şu anki bilgisayarlarınız bir süre daha güvende. Ama değişim yolda ve o geldiğinde çok hızlı olacak. Bugün teknolojinin ulaşabileceği en tuhaf ve en güçlü zirvelerden birine baktık. Kuantum bilgisayarlar geleceğimizi sadece hızlandırmakla kalmayacak, aynı zamanda onu temelden yeniden tanımlayacak. Şimdi size şunu sormak istiyorum. Sizce bu büyük güç tüm şifrelerimizi kıracak bir tehdit mi, yoksa tüm hastalıklara çare bulacak bir umut ışığı mı? Kuantum çağına girerken dijital kimliklerimizi ve sırlarımızı korumak için ne yapmalıyız? Yorumlarınızı, düşüncelerinizi ve bu konuda aklınıza takılanları aşağıda benimle paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Her bir yorumunuz bu büyük resmin bir parçası. Bir sonraki videoda bambaşka bir dünyanın kapılarını aralamak üzere, hoşça kalın.